Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Enes.
Ben de Sefa.
Evet arkadaşlar, bu kanalımızın ilk videosu, ilk videosu Build Battle çekeceğiz. Öyle işte, bu kadar. Şimdi
Minecraft. Bize ne tema verecek arkadaşlar.
e, demin deneme yaptık da bozuldu, neyse. Yoksa erken başlayacaktık. Olsun. Ben Enes konuşsana biraz oğlum.
Aynen. Enes, Enes söylüyor benim adımı. Merhaba.
Al işte. Oğlum bak beni güldürmeyin sakın. Evet, ne diyor televizyon.
Aynen. Evet.
Hadi. Hadi birinci olacağım. Şu camı alın bir kere.
Aynen. Ben birinciyim oğlum. Ben birinciyim.
Televizyon plazma mı yapayım şimdi ben?
Enes konuşmuyorsun.
Şu anda oyunu motive oldum.
Ya oyun oyun kanaldan önemli mi bu oğlum?
Odaklandın ha.
Boş ver oyun.
Aynen.
Bunu oyunu boş ver.
Oğlum ben hangi bloktan yapsam ya?
Ya yap işte siyah yünden, onu mu zaten?
Ben taştan yapıyorum.
Oğlum demin ne güldük ya. Hala gülüyorum.
Aynen. Arkadaşlar şu Enes diyecek işte.
Oğlum gül. Dur dur deme, güleceğim şimdi.
<laughs> Gel oğlum gel. Arkadaşlarla paylaşalım ama.
Enes ya dur oğlum. Benim gülmem çok şu an ben sesim gitti.
Hayır biz isimlerimizi söylüyoruz şimdi. Enes diyecek, ben Enes diyecek, ben Sefa diyeceğim. Enes diyor, ben Sefa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çocuk kendisini unutuyor ya.
Aynen. <laughs> Heyecanlandı ya ilk video ya.
İlk videoda abi böyle olmaz.
Aynen.
Nice.
Arkadaşlar bu arada kanalımızdan bahsedelim. Kanalımızda işte C S G O, Minecraft.
Aynen. The Forest.
Evet, evet, The Forest alacağız. Çarşamba günü artık, yani ne gün alırsak bir gün başlayalım diyoruz. Öyle. Dur lan.
Sonra Rocket League gelecek.
Rocket League'i bilmiyorum. Sefa Enes'te var. Alırsa.
Yani ben de almayı düşünüyorum.
Enes Sefa da alırsa ikisi çekerler de ben al ben almayı düşünmüyorum. Işınlanıyor bende o ya. Ben anlamadım oyunu. Neyse.
Lag vardır.
Geçen üç günlük bedava oynanıyordu. İndireyim, indireyim dedim. Baktım ışınlanıyor. Ama öyle böyle değil. Oynuyor mu?
Lag olunca çok şey oluyor ya. Kötü oluyor.
Şu an aklıma bir şey, güzel bir şey geldi. Yaparsam ama oğlum ben bu süre var ya çok
Abi benim berbat oldu ya. Ben öyle taş koydum. Böyle dikdörtgen yaptım.
süre var ya, hiç sevmiyorum şu süreyi ya.
Öyle.
Aynen, ben de çok bir şey yapmadım da öylesine yaptım.
Bir de ben blokları yavaş koyuyorum. O yüzden sü süre sıkıntı biraz.
Ben tık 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 tık. Aynen. Biraz sıkıntı.
Evet, bu kanalımızın ilk videosu dediğimiz gibi ee, öyle yani. Demin bir kanalda açmıştık da onu geri kapattık.
Aynen.
Bir şey oldu sonra.
Abone olursanız seviniriz.
Aynen. Beğenirseniz tabii.
Ulan ya.
Beğenmezseniz gerek yok ya.
Ulan ne güldük. Oğlum bak hala aklımda ya.
<laughs> Aynen. Neresi?
Enes böyle bir çocuk işte, alışmanız lazım buna.
Aynen.
Okul, okulda sınıfta sınıfta her gün uyuyor çocuk, her gün.
Enes ismini bile unutabiliyor yani.
Her ders uyuyor ya, böyle bir şey mi olur?
Uyumak güzel.
Şu anda Enes'i deşifre ediyorum.
Aynen.
Evet.
Tüm sırlarını
Bugün işte ne oldu hoca dedi, uyandırdı bunu.
çıkartıyor.
Bu arada biz kendimizi tanıtalım.
Aynen.
Videoyu çeken Hasan.
<laughs>
Onun bilgisayarını.
Aynen değil mi? Hasan. Biz ben Hasan Cürel. Öyle işte. Okula okula git.
Aynen. Kocaeli İzmit, İzmit Hasan Derince'de oturuyor. Biz Enes İzmit'te oturuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aynen.
Ama biz Enes'le aynı okuldayız da.
Aynen. İkisi aynı okulda.
Bunlar Sefa ile Enes akraba.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben hemen anlatayım. Ee, biz, ben Enes'le akrabayım. Hasan da bizim e, komşumuzdu yani. Öyle bir onlar da aynı okula gidiyor. Böyle bir tesadüf oldu işte.
Aynen.
Yani ben, biz taşındık da Sefa'ların orada.
Aynen.
Ama Enes benim okula geldi. Ben benim bu yakında evimin yakında okula geldi. Şu an. Dedim niye geliyor?
Hasan'ın valla okul ayağının altında.
Vallahi oh mis. Yürüyerek gidip geliyorum. Bu arada hangi okula gittiğimizi de söyleyelim. Enes'i biz Derince Anadolu İmam Hatip çocuğuyuz.
Yani dokuzuncu sınıflar. Ben onuncu sınıfım. Cahit Erginkan'a gidiyorum ben.
Ya şimdi onuncu sınıfım diye bana burada hava attı. Senden büyüğüm.
Ne hava atacağım bu oğlum? Ben onun işine bak, ben Cahit Erginkan'dayım diye hava atarım.
Ben geç. Onu demem, onuncu sınıftayım diyorsun böyle bastıra bastıra. Ne?
Ya öyle.
He?
Yapacak bir şey yok. Abiliğimiz konuştu. Cam diyelim.
Vallahi şu anda çok, çok saçma bir şey yaptım.
Başka ne yaptım ya?
Bu plazmaya mı benzedi?
Valla benimki berbat oldu ya. Çok
Oğlum bu ne lan?
Ben yaptım abi şey
saçma oldu.
Abi Enes konuşsana.
Abi ben yaparım, süre yetmedi, yetmedi ya.
İşte bu Enes'le biz altı biz Sefa'yla on yıldır arkadaşız.
ki.
Enes'le de on yıldır arkadaşız da. yedi sene yedi sene görüşmedik.
Yani böyle çok şey.
O yüzden.
Aynen.
<laughs> Öyle arkadaş değil. Mesela Enes bize misafirliğe geliyordu. Hasan da oluyordu. İşte oynuyorduk beraber filan öyle.
Aynen.
Çok samimiydi.
Oğlum bu
Enes bunların ikisi gidiyordu. Neyse o konulara girmeyelim.
Yani onları ileriki videolarda yani bu
Ay yaparız onun için.
tek videoda olmaz yani. Her videoda bir anılarımızı anlatacağız.
Biz ben taş
Böyle,
e, mahalle Sefalar Mahallesi'nden taşınınca dedim, bağımı koparmadım ya. Dedim o zaten
aynen hiç yani bağımızı koparmadık ya. Arkadaşlık budur. Değil mi Hasan?
Sefalarla taşındı, taşı, Sefaların oradan taşındığımızda altı senelik arkadaşlık. dört sene oldu buraya geleli işte.
Aynen. dört senedir yani sürekli birbirimize gidip gele- geliyoruz.
Öyle. Aynen. Enes'le de bu sene tanıştım.
Eyvah benim çok kötü oldu ya.
Enes'le de bu sene tanıştım. Yani tanıştım derken bu sene takılıyoruz.
Ağzına koy. Aa, yanlış yaptı.
<laughs>
Aa, ben ne
<laughs>
Hadi bakalım.
yaptım ya?
Birbirimize en yüksek puanı veriyor muyuz?
Ee, bakalım.
O
Bu kimin lan?
Bu ne lan?
kumanda da yapmış.
Oğlum bu ne, çekice benziyor.
Uuu, çok güzel yapmış ya.
Bu ne?
Kumanda da yapmış. Çok iyi değil. Kötü bence.
Bence fena değil ama kötü. <laughs> Yok abi, fena, fena değil.
Fena değil aynen.
Ben kötü.
Bu arada kendi craft oyunlarını söyleyelim mi?
Aynen. Premium değil arkadaşlar.
Kimin?
Siz de oynayabilirsiniz.
Bu benim mi ya? Ne benim lan? Bu kimin lan? Oo,
Bu güzel yapmış ya.
Bu ne lan?
bu güzel abi.
He aynen.
İyi.
Fena değil.
Ben iyi dedim. Ama böyle biz nasıl birinci olacaktık ki?
Fena değil.
Aa, ben e, e, hayatta olamam.
Bu arada altta yazılarda küfür yazarlarsa kusura bakmayın.
<laughs> Zor.
Yazabilirler yani.
Aynen. O bizden değil.
Yazarlar. Yazarlarsa biz de cevap vermeyiz.
Lan dur. Biz hiç bulaşmayız o işte.
Hadi ya. Oğlum bu ne? Hadi. Geçmedi.
Aha dondu lan.
C S G O'da da şanssızlıklar.
Lag oldu, lag oldu.
Bende de oldu. Ha geldi.
Bu kimin? Bu kimin?
O serverda oldu.
Kim bu?
Sefa senin mi?
Kimsenin değil. Yok yok be, ben böyle şey yapar mıyım oğlum? Gördüğüm en kötü şey diyorum.
Kötü bu oğlum.
Bu televizyon değil. Bu ne yapmış?
Aynen bu aynen.
Sinema gibi bir şey.
Bu gitmiş koltuğa önem vermiş. Lan televizyon diyor sana, koltuk.
Aynen televizyon yapacak. Koltuk değil.
Koltuk olsaydı fena değil mi? İyi. Bu kimin?
Aa, bu benim.
<laughs> Bu senin.
Bu ne lan?
Aynen.
Çok küçük.
Oğlum bir televizyon şaf şeffaf mı oğlum?
Ben gördüğüm en harika şey bu. Bence bu birinci olur beyler.
Enes televizyon şeffaf mı oluyordu lan? Benim benim niye
<laughs> Aynen.
Arkaya göstereyim.
<laughs> benim niye haberim yok?
İşte Full H D işte. Full H D.
<laughs> Cam televizyon yapmış adam.
Üç boyutlu.
Aynen.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Ya bu
Gördüğüm en kötü.
Gördüğüm en... Ay, o...
Ders çalışan kanka.
ben kötü diyorum ya.
Lan ders çalışan televizyon mu izler?
Gördüğüm ya bu ne oğlum? Bu ne? Tablo koymuş. Tabloyu ben de koyarım.
Oğlum televizyonun önünden çıkın yazmış bir de. Gördüğüm en kötü şey.
Bu kimin sizce?
Aa.
Bu benim.
Yemin et.
Kimin?
Benim benim en yüksek puanı benim.
Oo, ama büyük yapmışım oğlum. Küçük yapsaydım özensin.
Ay büyük yaptım işte.
Özensin.
Arkadan bakınca kötü gibi geldi ama önden güzel.
Bir dakika geliyorum beyler. İki dakika geliyorum.
Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ee, böyle.
Bu ne oğlum?
Moruk bu da kö işte kötü.
Bu ne oğlum? Hiç televizyon olduğu belli değil ki. Gördüğüm en kötü.
Ben bu veremedim.
Bana ne? Gördüğüm en kötü. Bu ne oğlum? Bu televizyon mu? Biraz şekil veriyor. Aha bu, bu, bu benim.
Bu Hasan'ın. Oğlum çok güzel oğlum. Sen bence birincisin ha.
Ya neresi güzel be?
Bence güzel olmuş.
İşte ben de düşünüyordum oğlum ya.
Bu güzel olmuş.
Arkasına da benim arkası şeffaf oldu.
<laughs> Niye söylemiyorsun? Meh verdim. Bu arada alttaki yazıları okuyorum ya. Bakıyorum neymiş. Ne var orada?
Kabin televizyon.
Bu ne lan?
O bu
Uzaylı mı bu? Bu ne oğlum ya? Bu...
<laughs> anten yapmaya çalışmışlar.
Hristiyan işareti yapmış. Kötü.
Şu artı ne alaka peki?
Hristiyan
Kötü diyorum ya. Enes kırım orayı.
niye?
<laughs> Öyle söylüyorum.
Ne diyorsunuz? Bu ne lan?
Özür dilerim. Ya bu berbat. Gördüğüm en kötü şey. Böyle televizyon mu olur lan?
E o antene bak ya.
Aynen bu oğlum. Bunlar antenli televizyon mu kaldı?
Aynen ya. Bak benim gibi L C D yapacaksınız.
Direkt
<laughs> Aynen benim gibi.
Yazma. Büyük. Hey, herkes küçük yapmış ya. Benim gibi büyük yapacaksın.
Muza'nınmış. Muzaffer'inmiş. King Muza. Kral Muzaffer.
Muz mu?
Muza Muza. <laughs>
Niye söylemiyorum? Adamlar birbirlerine en yüksek puanı veriyor bizim gibi.
Öyle. Bu kim lan? Ya bu
Oo,
aynen.
ne ya?
üçüncü.
Ya bu ne?
Bu kazandı. Ama güzel mi?
Ya benimki daha güzeldi ya.
Ben, ben ikinci.
Benimki daha güzel.
Oğlum bu hakiki.
Hasan dördüncü, Enes beşinci.
Sen? Sen kaçıncısın?
Ben
Ben ikinci.
Ya al işte ya.
en kötü
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de böyle yapacaktım. Arkasına böyle resim koyacaktım. Süre yetmedi işte.
şeye gelin beyler.
Ya oğlum sen nasıl
Ee, Build Battle üstten, tamam mı? Üstteki Build Battle bire gelin.
Hemen girelim.
Dur bekle bekle. Üstteki büyük ne oğlum?
Bekliyorum ben sizi. Sefa geldi.
Bire mi direkt?
Geldim. Aynen gir gir.
Gel Build Battle bir.
Benimki biraz ya. Sağ, sağ tıkla mı giriyor, sol tıkla mı?
Köprülü geldi. Tamam gel, gel.
Sağ tıkla oğlum.
Ben sol tıklıyorum, girmiyor. Neredesiniz?
Girecek o da.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Şimdi şey yapalım. Hangi oyunları çekeceğim?
Aynen.
Oğlum.
Şimdi C S G O çekeceğiz. Counter Strike Global Offensive.
Kesin.
Kesin zaten oynuyoruz.
Kesin. iki.
Minecraft.
Sonra Rocket kesin.
Aynen. The Forest.
Aynen.
Sonra
Abi sizin ara sıra sesiniz de neyse konuşun konuşun.
Sonra ara sıra böyle hani yok işte Slither nokta i o falan internette bile oyun olur.
ben
Küçük oyunlar.
sonra Agario falan.
O tarz Agario falan.
Aynen blok falan.
Aynen ya. Bu arada C S G O'da
Mesela
Sonra ben H bir Z bir çekebilirim. Bende var.
bende de var.
Sefa Enes de Enes de çeker.
Ya
Yüklersin de.
Aynen belki hiç.
bakarız da. Bakarız.
Sonra biliriz. Ee, C S G O'da ben challenge'lar videosu çekeceğim.
Aynen.
Yani,
C S G O'da yani birbirimize kapışırız. Sonra rekabetçi oynarız.
yani Voley'le trolleyeceğim arkadaşlar.
Bir sürü mod var yani. Çekeriz. Jailbreak şey yaparız. Gireriz.
Aynen. C S G O challenge'larında da mesela ölüm maçı gireceğim.
No.
Ölüm maçında sadece Deagle'ı oynayacağım.
Aynen.
Abi siz hangisiyle oynayın
Yani challenge.
Şeylere gidin.
derseniz onunla.
Şimdi millet diyecek o bir tane taramalı var ya tekli.
Hangisi?
Sen siz dersiniz Deagle oyna, sadece Deagle'la oynayacağım.
M P taramalı mı? C R Z G otomatik. Öyle bir şeydi. Değil mi?
Ha işte o onunla oynasan aslında hiç vuramazsın ki adam.
Ha, C Z R
Oğlum onun var.
ya vurursun da vuramazsın.
Vuruyorsun da ona hemen bitiyor mermisi. Onunla mı uğraşacağım?
Yani
Aynen hayır. yirmi tane bir sıkıyorsun bitiyor.
C S G O'da bu arada sabıkalı arkadaşımız var aramızda.
Sabit duramaz. Aynen.
Ha ben ben sağ
Kendisi bekten yedi.
Aynen bekliyorum.
lan ben sabıkalıyım ha. Ya var ya.
Sistem adam vurarak bekten yer.
Sınırsız ban yedi Hasan.
Aynen yeni hesap aldı.
Aynen.
Backman de ben haksız yere yedim ya.
Açtı.
Duruyordum midden adam vuruyordum.
Sistem vuruyorsun adamları.
Şansa
Uuu.
Oku.
şansa iki tane adam vurdum tamam. Sonra
Okul ne? Nasıl yapacağız lan?
Hasan ben şey hatırlıyor musun kanka? Biz şeyle oynuyorduk, botlarla oynuyorduk. Ben seni midden şeyle vurmuştum, Deagle'la.
ee, he.
Geçen.
Bu arada
Bak hayır. Glock, Glock'la Glock'la bak.
yok lan Deagle'la yok.
Mid'den bir sıktım Enes buna. Kapıdan.
He Glock
Evet.
T-spawn'da Glock'la öldü bu.
tek attı tek.
Ay tek attım.
Abi bu C S G O'da en şanslı en kişi Sefa. En şanssız da.
Ya bahane Hasan oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Haritada arkasında adam ölüyor ki arkasını dönmüyor.
Yani haritada gözükmüyor ki abi.
Öyle abi sen şanssızım. Yap yap yap.
Yani senin arkanda adam oluyor, seni vurmuyor, senin arkasına geçip vuruyor. Bu şanssız şans.
Oğlum ben çok büyük yaptım ya.
Ya büyük yapın içini güzel doldurun.
Şans olmayınca vuruluyor bu şimdi bebek gibi hemen.
Benim çok büyük oldu.
En iyi ben oynuyorum yani. Şimdi
Mesela çarşamba günü The Forest'ı almaya giderken vlog çekebiliriz.
Bir yere Çarşamba mı çekeceğiz? Bir şey alacağız.
Aynen.
Tamam okey. Hani vlog çekeriz.
çarşamba alacağız da. Gebe geleceğim inşallah ya. Ben çarşamba okula gitmeyeceğim. Doktora gideceğim oradan ağrı. Çıkışta Enes'te. Çıkışta gideceğim okula işte Enes'te buluşacağız falan.
Ben de okul çıkışı geleceğim. Buluşacağız.
The Forest beğendik üçümüz de.
Aynen güzel yani. Böyle başka YouTuber'larda gördük.
Başka oyunlar da alıp çekebiliriz. Beğenirsek.
Vallahi ben küçücük bir şey yapıyorum, bu ne ya? V C yapayım bari.
Bayağı büyük yaptım. Şimdi içini şey yapacağım.
Bu benim yetmeyecek gibi geliyor ya.
Benim de ya.
Buraya.
Çok büyük oldu.
Oğlum ben bir tek V C yapıyorum. Tuvalet yapacağım, başka bir şey yapmayacağım. Bir de okul yapayım bari. Çıkıyordu.
<laughs> Tuvalet sadece tuvalet öldü.
Abi iki yüz kırk tane gidiyor.
Şimdi okul ya.
Abi ben bu böyle ev mev ben ev ya okulu yaparım da şimdi
Böyle okul.
Böyle beş dakika süre olsa var ya on numara yapacağım da aklımda çok iyi var da.
süre on beş dakika zaten lan.
Ama hani daha demin o birinci olan vardı ya şeyde.
Ee,
Aynen.
Creeper yapmıştı. Ben onun gibi böyle arkaya yün falan koyacaktım işte. Bir televizyon gibi yapacaktım da süre yetmedi.
Ya ben onu düşünmedim de. Daha yapardım da süre.
Hasan seninki de güzel olmuş da sen nasıl dördüncü olmuştun sen? Enes beşinci olmuştun.
Ha.
Aynen.
Hak abi hak. Onu işte şanssızım diyorsunuz, inanmıyorum.
Şanssızım diyorsun. Sen de biz demiyoruz.
Abi yetişmeyecek daha benim.
Diyorum işte.
Bu ne lan?
Ya yapın bir tane tuvalet ya ama.
<laughs> Oğlum sen niye tuvalet yapıyorsun?
Lan tuvaleti biz neyle yapıyorduk lan, kazanma mı?
Şey yapıyorduk. Böyle yeri kazıyoruz, su koyuyorsun. Tuzak kapısı koyuyorsun üstüne.
Kazıyor.
Ben öyle yapıyorum valla.
Aa, yeri kazılmıyor ki yer.
Aynen bunda da yapamıyorum ya.
Ben şimdi iki tane sınıf yapacağım. Şöyle.
Ben de öyle yapmayı planlıyorum da inşallah yetiştiririz ya.
Ne biçim okul oğlum? Direkt giriyor sınıflar.
<laughs> Sınıf yok.
<laughs>
<laughs> dokuz A yaz oraya. İlk başta gidiyor.
dokuza ona karşısında da.
Hababam sınıfı.
<laughs> Aynen aynen dur yazabilirim. Oğlum takıldı lan bende dur.
Bayrağı yok ama.
Bu ne oğlum ya?
Ömer sus oğlum.
Sıçtı. Benim vakit yetmeyecek ya.
Ama
Benim berbat oldu.
ne yapıyorsun sen ya?
Benim yetmeyecek. Şu hızlı hızlı koyalım.
Nasıl çıkacaksın oradan?
Ya sussana oğlum sen. Ömer geldi ya.
Şimdi kapı.
Burada arkadaşlar videoya birileri girebilir.
Ya siz ne geliyorsunuz buraya anasını satayım yerine ya?
Benim admin. Abi video çekmiyoruz Hasan.
Ya demin de biz dört saattir üç saattir buradayım, gelmiyorlar, şimdi geliyorlar ya.
Gelmezler böyle, hiç gelmezler. Video çekiyoruz. Aynen. Bu karanlık ne biçim sınıf lan burası?
Ben vallahi tuvalet yapıyorum.
Şimdi dur.
Tamam ya.
Helal lan Hasan. Sen adamsın be.
Tuvalet mi yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya susmuyor ki. Neyse.
Abi doksan saniye diyor ya.
Oğlum benim ooo benim bir bomboş. Hiçbir şey yok.
<laughs> Tuvaletim, tuvaletim güzel oldu ha, sonuncu oldu.
Dur dur bari merdiven sıralar falan koyalım.
Bir tane bayrak dikersen.
Oğlum ya sırayı nasıl yapacağız? Şöyle ar arka arka beşli yapalım şuraya. Abi dur böyle kilitleyeceğiz artık sıra diye.
Ya ağzına koyayım.
Oğlum benim süre yetmedi ya. Ben yaptım da. Bu ne biçim okul lan? Tamam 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 tamam.
Şu anda birileri yüzüme kamera tutuyor.
<laughs> Tamam, buraya bir tane tahta yapalım o zaman.
Kaç saniye kaldı? otuz. Ana ben tuvaleti zor yap.
Ulan benim, benim çok kötü oldu. Abi. Ya abi tablo yazıyor. Alıyorum yere atıyorum.
Ya abi okul diye tema mı olur anasını satayım ya. Enes yaz birinci Anadolu İ H L.
Dur. Benim şey yetmedi yani süre. Benim çok şey oldu.
Al işte ya.
Süre yetmedi ya.
Al işte ya.
Ben daha çok güzel yapacaktım ya. Baksana benim.
Abi ben de çok güzel yapacaktım ya. Sıçtı.
Aynen. Bir sınıf yaptım ama güzel oldu da.
Lan yazamadım ya.
Kimin bura?
Bu nere?
Kötü ya.
Bura.
Beyler herkese kötü verin.
Gördüğüm en kötü şey diyorum.
Herkese kötü verin bir.
Hasan senin mi bu?
Yok bu.
Ne?
Ya sen anca böyle yaparız.
Ay ben puan vermeyi unuttum.
<laughs>
Tamam. Oğlum benimki de kötü.
Zaten
Aa bu kimin? Sefa senin mi?
bu ne? Yok oğlum yok, bu ne lan?
<laughs> Ama güzel olmuş ya.
Fe, fena değil ya.
Ay güzel de bu ne oğlum? Koyun şey mi? Ne bu? Masa yok filan ne
Fena değil.
Lan girmiyor lan.
biçim?
<laughs> Enes açıyor ben kapı.
<laughs>
Ben açıyorum Enes kapı.
Aa benim.
O bayağı büyük yapmışım lan. Süreyi nasıl yetiştirdin? Nereden giriliyor?
Girin bak içeriye.
Ben içeri giremedim.
Nere lan?
Böyle en yüksek puanı ver, en yüksek puanı.
Ya git şu başımdan ya. Birisi geldi resmini çekip duruyor ya.
Köy okulu.
Bak gir.
Ya bak ki lan puan vermeyi unuttum.
<laughs> Köy okulu yaz.
Bu
Ya Hasan ya.
Hasan.
senin miydi?
Hasan var vermediyse ben de sana vermeyeceğim.
Ha?
Bak ne yazdım? Güzel ama süre yetmemiş.
Gördüğüm en kötü şey lan bu.
Aynen, bu okulla alakası yok da.
Ya fena değil. Neyse ya.
Güzel yapmış ama.
Yani güzel gidiyormuş da oğlum, çok şey yani ayrıntılı olduğu için süre yetmemiş.
Bu kimin?
Bu kime sizce?
Bu kimin?
Benim. Benim benim. Girin içeri bak şuradan.
Senin mi lan bu?
Oğlum nasıl?
Oğlum sen nasıl getiremedin bunu ya?
Ya yetişmedi. En yüksek puanı verin. Konuşurken filan gitti.
O güzel olmuş.
Aynen de. Süre fazla olsaydı.
Böyle,
Bizim şeydeki hocanın
Bu ne lan?
bu ne ya? Böyle kitap filan büyü şeyini koymuş
Fena değil.
bu kimin ya?
buraya.
İyi fena değil.
Öğrenciler büyü basıyor.
Cadı şey cadılar okul. Skype'ten kim yazıyor bunu?
Bana bağırıyorlar.
Kim yazdı lan Skype'tan, siz mi?
Yok biz yazmak ya. Boş yaş. Bu kimin?
Bu kimin?
Hasan senin mi bu? Şey Enes.
Yo benimkine geçtiniz ya.
E, Hasan.
Fena değil ya.
Senin mi Hasan?
Yok oğlum benimki böyle değil.
İyi diyor, yok.
Benimki geldi mi de lan?
Yok.
Ben
Bu kimin?
Geldiyse gitti.
ne?
Senin mi bu?
Ya değil. Fena değil. Yok ya kötü.
Kötü dedim. Aa bana da yazıyor lan biri.
Baksanıza.
Lan gidin şu başımdan, gidin gidin.
Ben bakayım.
Değil.
Allah'ım iki tane çocuk çıkarıyor.
Bu kim? Hasan.
Benim değil oğlum ya. Ben tuvalet yaptım diyorum size.
<laughs>
Allah bunu gördüğüm en iyi şey verdim he.
Bu ne oğlum, yapamamış ki.
Yazıyormuş bakıyor.
Kötü.
O kim yazıyor ya?
Aa bu benim mi? Bakayım bu benim.
Bu kimin?
Bu senin mi?
Aa yazı yaz
Tuvalet.
Hasan'ın.
yazmışım.
<laughs> Dur bakalım.
<laughs>
Yaz derince Anadolu yazdım ama.
Hani?
Ben kapı dışarıda dışarıda. İ H L'yi yazamadım, zaman yetmedi. Lan o, öbür tarafta öbür.
Neyse gitti. Oo bu güzel. <laughs> Arkası yok.
Verdiniz mi altınları?
Abi bak, bu berbat.
Bu ne lan? Adam trolledi bildiğimizi.
Güzel de yani bu şeyi güzel de işte.
Ben trollemedim.
Süre yok yani. Süre, süreye uygun yap.
<laughs> Göz boyuyor. Oğlum göz aşağıda yazmış çocuk göz boyuyor. Bununla mı gözünü boyayacak? Bir duvar yapmış.
Ha.
Türk bayrağı olduğu için fena değil. Bu ne oğlum?
Kötü diyorum ya.
İçerisi gözükmüyor lan.
Türk bayrağı.
Oğlum kim yazıyor Skype'da?
Ya Enes yazıyor. <laughs> Bilmiyorum bir şeyler yazıyor.
Bilmem.
Sen mi yazıyorsun oğlum?
Enes ne yazıyor lan Skype'ta? Konuş işte.
Bakma bakma Hasan ne bakacak?
Sen mi yazıyorsun?
O kapıda s- yok.
Yok hadi bakalım.
Kesin, kesin Ahmet
Kim birinci olacak?
Bence ben.
Musa yazıyor. Ha.
Bence ben. Oha ben birinci oldum.
Ya abi bu ev bu şeyle birinci oluyorsun.
Oh.
Bana baksan Hasan bile benden fazla almış.
<laughs> Üçüncüyüm.
Enes sonunda ikinci.
Üçüncüyüm. on puanlı.
<laughs> Oğlum sen o tuvalet nasıl üçüncü oldun?
<laughs>
Evet.
Enes okul yaptı sonunda ikinci oldu.
Üçüncüyüm.
Tuvalet.
Vallahi.
Oğlum ben Enes'ine altın vermeyi unuttum ya.
Abi bir o var. Yoksa Enes dört beş olurdu da. Ulan ya.
Neyse evet arkadaşlar.
Tuvalet adam üçüncü.
Evet arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.
Evet.
Günler ya, şaşırdım neyse. Hadi siz de vedalaşın lan.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet, kendinize iyi bakın.